Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nur Meral. Bu ilk videom. Bu videomda uygun fiyatlı olarak BİM, A101, Şok marketler gibi yerlerden aldığım cam eşyaları göstereceğim. İlk önce geçen sene Şubat ayında aldığım çay bardaklarıyla başlamak istiyorum. Bunu şöyle bir şey. Dove'ın Alya serisi. Bunu Trendyol'da hep görüyordum zaten. Orada 40-45 lira değişiyordu fiyatları. Geçen sene de 2019 Şubat ayında Şok Market'e gelmişti. Oradan 20 liraya aldım. Böyle dümdüz cam. Şöyle yakında duruyor mu? Şöyle geometrik şekilde. Benim çok hoşuma gitti, bilmiyorum yani dümdüz bir bardak istiyordum zaten, hani deseni olmayan bir şey. Ama eski tipler gibi de, yani annelerimizin evinde kullandığı eski tipler gibi de olsun istemiyordum. O yüzden bu çok hoşuma gitti. Uygun fiyatlıyken de almak istedim. Öteki de çok beğendiğim bir ürün. Şöyle A101'den aldım bunu da. Mutlaka herkeste vardır zaten, görmüşsünüzdür. Bunu ben abimin eşinde görmüştüm. O kullanıyordu. Çok memnun olduğunu falan söyledi zaten. Cam olduğu için de sağlıklı bir şeyleri saklamak için, pişirmek için her türlü kullanıyorsunuz. 3 boyu var. Şöyle minik bir boyu var. Böyle kapağı da cam, kapağı da var. Ay, kırmadan. Şu şekilde. Bu en küçük boyu. Bu da ortanca boyu. Bunun da aynı şekilde böyle bir kapağı var. İç içe de geçirip saklayabiliyorsunuz. En sonunda böyle en büyük boyu da bu. Şöyle göstereyim. Bunda da patates salatası vesaire veya iki kişilik bir yemek yaptığınızda fırın için kullanabilirsiniz. Şu şekilde tekrar kaldırayım. Üçüncü ürünüm ise bunu A101'den almıştım galiba. Hatırlamıyorum tam olarak. Şu şekilde Dove'ın, şöyle göstereyim niye böyle tutuyorsam. Salata kaselerinden.
Şöyle bu da yine geometrik şekilli. Bu bayağı kısır falan koymalık ya da salata koymalık. Bayağı büyük bir boy. Ve 6 tane de böyle küçük küçük boyları var. Bunu da kahvaltı için de kullanabilirsiniz veya ben çerez koymak için de kullanabilirim. Ya da yaptığınız salatadan ikram etmek için de koyabilirsiniz. O açıdan benim hoşuma gitti. Dümdüz cam olması da sağlıklı. Evet, bir diğer ürünüm. Bunu da BİM'den almıştım. Bu da bence herkeste var ve olması gereken bir ürün. Şöyle cam bir yağdanlık. Bunun akıtmadığını falan duydum kullananlardan. Böyle tamamen içini görebileceğiniz, bittikçe doldurabileceğiniz bir yağdanlık. Bunu çok istiyordum. 11 liraya almıştım BİM'den. Son parçam ise şöyle kolilenmiş bir şekilde. Sadece bir tanesini açayım. Aroma markasının baharatlı, şöyle vakumlu. Açamadım. Bayağı vakumlu. Şöyle vakumlu kapağı. Böyle tombik bir başlığı var. 150 mililitre sanırım. Öyle yazıyordu. Evet, 150 mililitreymiş. Tezgah üstünde kullanmalık bir şey istemiyordum ben. O yüzden cam olsun, hani içini de göreyim vesaire diye çekmeceme koymak için bunlardan aldım. Fiyatını hatırlamıyorum ama 12 tanesini 35 liraya almıştım diye hatırlıyorum tam olarak. 12 tane almak aslında aklımda yoktu. 6 tane almayı düşünüyordum. Annem de dedi sen 12 tane al. Kalırsa falan ya da beğenmezsen ben kullanırım falan dedi. Sonra gelince çok kaliteli, camı falan da kalın zaten. Vakumlu olması da çok güzel. O yüzden 12 tane aldım. Şu anlık gösterebileceğim şeyler bu kadar. Ben birazcık geç takip etmeye başladım BİM'dir, Şok'tur bunları. Ama çok güzel ürünler gelmiş geçmiş zamanlarda. Zaten evlenmeme de uzun bir süre var. Bu süreç içerisinde tekrar takip edip eksiklerimi oradan da tamamlamak istiyorum. Mesela büyük bakliyat kavanozlarını falan oradan almak istiyorum eğer istediğim gelirse. Bu şekilde umarım beğenmişsinizdir. Keyifli olmuştur. İlk videomda bayağı bir acemilik yapmış olabilirim. Beğendiyseniz beğen butonuna basıp abone olmayı unutmayın. Sağlıkla kalın.